Selam arkadaşlar. Burası 33 TBMM.
01 Cihangir Göktaş.
Öncelikle bütün sevenlerimizin, bütün İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyoruz.
Hı.
Herkese
İslamiyet'e buradan başarılar diliyoruz. Müslümanlığa. İslamiyet başarılı bir din, örf, adet, töre, yöre, kurum. İyi. Ben Suudi Arabistan kralı olarak memnunum yani Suudi Arabistan. Amerika'nın da kralı Amerika'dan memnunum. İtalya'dan memnunum. İmparator memnun. Dünyaya duyurulur. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Komutanım, Ramazan ayı geldi. Ramazan ayı hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz nelerdir?
Ramazan ayı hayırlı olsun. Fazla yormasınlar kendilerini. Gelecek senelerde tamamlarlar. Zaten sıfırdayız. Ne olup ne olmayacağı belli değil. Meçhul bazı şeyler. Öteki senelerde yüklenebilirlerse daha iyi olur. Bu senelerde fazla sağlık durumu iyi olup olmayanlar biraz uzak durursa seviniriz. Toplumu idare etmeye çalışıyoruz. Yönlendirmeye, yön vermeye çalışıyoruz. Dengelemeye çalışıyoruz. Denge bozulmasın diye uğraşıyoruz. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Sizlerden de aynı sevgi, şefkati bekliyoruz. Tüm dünyanın her yerinde herkese aynı sevgi, şefkati bekliyoruz. Sacramento lideri BM Genelkurmay Cihangir Göktaş. Present, present.
Komutanım, bir sorumuz var, sayfamızda yazıldı. Bunu cevaplayalım değerli kardeşimize. Demiş ki komutanımıza sorar mısınız? İz düşüm nedir?
İz düşüm, uzaklık, yakınlık ölçüm birimi, saat, ölçek, güneş saatinde gölge ölçümünün karşı caddeye yansıtılması sokak arasında diye tabir ediyoruz. Genelkurmaylıklarda, Milli Eğitim Bakanlıklarında 135 dilde sokak arası dediğimiz, cadde arası pek abes. Sokak arası, cadde karşısı, yani yürüdüğünüz kaldırımın cadde karşısı geçerli olmak üzere. Gölge ölçümü, karşıya yansıması, karşıdan gölge ölçümü, ağaç olabilir, İnsanların ayakları olabilir, arabalar olabilir. Gölge iz düşümdür. Yani gölgenin uzayıp kısalmasına iz düşüm diyoruz yani. Genelkurmaylıkların tabiri caizse <coughs> halkın arasında dolaşıp belli etmeden ölçüm alınmasına Karayolları, iş makineleri dahil ölçüm alınmasına, karayolları çizgilerinin çekilip uzatılmasına, kısaltılmasına, gölgesiyle beraber halka millete gösterilmeden olan duruma biz açılımına, başlangıcına iz düşümlüyoruz. İzli mermi de bunun elegansıdır. Gece atışlarında, gündüz atışlarında ama kullanılıyor. Fakat biz gece ölçümünü tercih ediyoruz. İzli mermi işte 11.000 küsur pi sayısı var. İzliye geliyor. İz yaparak gidiyor. Havai fişek gibi ama değil, havai fişek gibi değil. Yani dümdüz attığınızda denize karşı hepsini atıyorsunuz. Ötekilerin göründüğü gibi değil. Son mudur, tek midir, sondan önce mi veya son mermi midir, ona siz karar veriyorsunuz, biz karar veriyoruz. Genelkurmaylık karar veriyor. Öyle bir durum yani. İzli mermi. İz düşümünden de ölçüm alınıp balistik raporu alındığında meteorolojiden zemzemle birlikte kişiler, şahsiyetler tekstiline, derisine, deri boyasına kadar bulunabiliyor.
Parmak izi de dahil mi komutanım buna?
Böyle konular yasak bulunur. Parmak izi de bulunur.
Evet. Teşekkürler komutanım.
Bana danışılması lazım.
Harikasın.
Ben kolay kolay parmak izi vermiyorum kimseye ama
Süpersin komutanım.
yasak çünkü. Ben veremem ama benden başkası da veremez dünyada ama önemli bir durum varsa veririz.
Süpersin komutanım.
Bazı sorularım var. Bazı büyük sorular.
Komutanım yine bir takipçimiz demiş ki insanlık her geçen gün bitiyor.
<laughs>
İnsanlığı kurtarabilecek en büyük etken nedir diyor.
Ne gibi insanlık, ne gibi?
İnsanlık kalmadı diyor. Yani bu insanlık her geçen gün eriyor. Bu insanlığı kurtarmak için neler, neler yapabiliriz? İnsanlık bitti diyor.
Allah Allah.
En büyük etken nedir insanlığı bitiren?
Ya pazarda olsa biz gidip alalım. Pazardan alalım. AYT pazarından alalım. Yok, insanlık diye bir şey var da yok. Şimdi tüm dünya 50-50 istemişken, biz 50-50'yi sağlamışken ben nasıl bir insanlık sunayım ki? Durum 50-50. Her şeyin alışı verişi Hepsinin price'ı belli, fiyatı belli. Ben ne diyeyim orada bilmiyorum.
İnsanlık her geçen gün bitiyor.
Evet.
Bunu kurtarmak için ne yapmalıyız? En büyük etken nedir? İnsanlığı tekrar
Evet.
gelmesi için ne olması lazım diyor mesela arkadaşımız.
Ne yapmamı istiyorlar yani insanlığını?
İnsanlık bitiyor diyor.
Ne yapsın millet, sırtında mı karşı caddeler, öteki caddeyi sırtında mı taşıyor?
Evet.
İnsanlık ne gibi bir insanlık yani? İnsan rahatsızlanır, hastaneye götürülür. Bunlardan bahsetmeye gerekiyor. İnsanlık bitmez.
Evet.
İnsanlık bitmez. İnsan kendini sakınmayı bilecek. Hukuktan, kanundan, tıptan, bip bap bip bap bip bap. Sen delik deşik et hukuku dümdüz bir çizgide gidiyorum zannettir. O dümdüz çizgi bize mal olsun topluma. Böyle bir şeyi biz kabul edemeyiz. Yurt dışı da yurt içi de. Bunu ödemek zorunda olan sizlersiniz. Bizler değiliz ki.
Komutanım demiş ki yine bir izleyicimiz, insanlarda en eksik olan şey nedir? Mesela ahlak var mıdır diyor. Bir örnek vermiş.
Gen eksiktir. Onu da tamamlamak zordur. Paraya dayanır. Yani karaktersizlik dediğimiz kleptoman, yani gen eksikliği, gen bozukluğu, yumurta sarısı gibi, akı gibi kokuya çeviriyor. Yani biz bu boş genlere ulaştığımızda ulaştığımız boş yumurta kokuları oluyor. Milyonca da olur, milyarca da olur. Şimdi herifin geninde pezevenklik varsa pezevenktir. Karı pezevengidir. Uyuşturucu satıyorsa uyuşturucu satıcısıdır. Araba satıcısıyım diyor, araba hırsızı çıkıyor. 10 senedir, 20 senedir araba satıyor bu pezevenk. Biz bunun genini incelediğimizde herkesin 230 bin Wi-Fi çıkabiliyor. Retro dediğimiz Enerji Bakanlığı. Retro General, yani General Electric'in baktığı Retro'ya retro gen dediğimiz konu push etmesine, boş çıkmasına imkan yok. 130, 140, 150, 160'a çıkanlar var. Emirates'likte 170'i aşanlar var. Ama speed var. Şimdi speed içkiye de bu katkı olayı olarak görülüyor. Ya ben bu konulara diyor spin attı. Spin atamaz. Spin de atamaz. T'sine varıyor. Yani konuyu saptırmaya T raporu, Z raporu, MGK'dan oradan buradan çükü bayram açıkçası. Sen konuyu saptırıyorsun terörle mücadeleye kadar. Tüm dünya farkındayız. Daha hayvan terli.
Böyle konulara ne gir ne çık. Sana neli konuş, kaç kaç kaç, başına iş açarsın veya açmazsın, orası sizi ilgilendirir. Ama gen olayında retroya girildiği zaman siz benim menzilime girmiş oluyorsunuz. Bu dış illerin içerisindeki benzin istasyonları, illerin dışındaki benzin istasyonları, mola yerlerindeki benzin istasyonların haricinde askerin içindeki benzin istasyonlarına denk geliyor. Ben bunu size ispatlamak zorunda değilim. Ben bu paraya, güce sahibim. İstersem içerisini sırf benzin istasyonu olarak dizayn ederim askeri. McDonald's'ta yaparım ama konumuz bu değil. Bana ne kadar yeterli? Bir tane, zaten bir tane olduğu belli ki ben benzin istasyonundan bahsedebiliyorum. Tüm dünyayı benzin istasyonu içine katabiliyorum. Şimdi gen olayını tüm dünyada araba olarak hepimizi araba sayısıyla adlandırdığımız zaman bu trafik insurance dediğimiz sigorta kurumları <coughs> kampanyalara kadar uzanıp gidiyor. Liman Gümrük Muhafaza Müdürlüğü'ne kadar. Konteyner sayısına kadar 24'ü aştıktan sonra bu iş gücüne giriyor. Devlet uykudayken de iş gücü sayılıp kantara girip çıkılabiliyor. Devletler, milletler arası silah taşıyan, taşımayan, lig fikstürü olan, olmayan. Şimdi demek istediğimiz konu, bu insanın geni niye eksik çıkar? Doğduğunda tamdı, öldüğünde tamdı, ortalarda bu iş iyi bir şey değil yaptığınız. Nasıl başardınız? Bunu adliyeye siz Kızılay'a ispatlamak zorundasınız. Kaçarak değil. Adam gibi geleceksiniz, adam gibi konuşacaksınız. Düşünme fırsatı vereceksiniz. Adam gibi düşünülecek, taşınılacak, size fırsat sunulacak. Bu bir bir daha iki. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer tilki kürkçü dükkanıdır. Bu benden başkası da değildir. Arap olsun, Musevi, Yahudi. Ben daha gına gelmiş. Ben konuşa konuşa, şarkı söyleye söyleye, film çevire çevire, present present. Ben 135 dilden bana hiç kimse, ben gerçek kimliğimde, gerçek hür irademle konuşurken dünyaya sahip çıkar, karşıma çıkıp da bana hiçbir paşa, hiçbir yetkili veya yetkisiz bir insan, vatandaş çıkıp ben şu yabancı dili biliyorum, ben şu mesleği yapıyorum, ben icra ediyorum, seni geçerim, sen bana öğretmek zorunda değilsin, bana dersimi vermek zorunda değilsin diyemez. Adam gibi hepimiz tüm dünya ekmeğimizi kazanıyoruz. Her şeyi yoluna sokmak zorundayız. Çoluk çocuk can taşıyor.
Siz iki kulağınızı açıp beni iyi dinliyorsanız ailece, sülalece, aşiretçe hepinize saygı gösterdiğimizi de biliyorsunuz doğduğunuzdan önceye kadar. O konu bir teferruattır. Şimdi bir de yan yol var. Kumburgaz yan yol dediğimiz ekstra kısa yol. Argo kelimeler içinde olan olmayan, sizin ettiğiniz etmediğiniz. Ettiğiniz varsaydığımız varsaymadığımız. Bu gen eksikliği nereden geliyor? Kliptoman mıdır? Boş çıkıyor. Ben bunu kliptomanla adlandırırım. Adamın geni tam, çalışkan, uyuyor, yiyor, içiyor, trafik plakaları tam, her şeyi tam. Kliptomana geldi mi? Kliptoman neyle yazılıyor? K-L-I. Kli. Şimdi 135 devlete sorduğumda boş çıkartabiliyorum. Çünkü boşsun. Boş çıktığı zaman bunu ilk biz suç dünyasını adliyeler, genelkurmaylıklar hırsızlıktan alırız. Boş verebilmesi için kliptomandır. 7 tane boş verirse AIDS'le de adlandırırım. Daha fazlasıyla da adlandırırım. Sizler yetkililere ulaşın, bizleri ciddiye alın. Biz sesimizi çıkartmayız ama çok da kötü ederiz yani. Hayatınızı cehenneme çeviririz ömür boyu. Bu işin şakası olmaz. Siz şakalaştığınız kurumu, ciddiyeti, devleti, milleti, sokağa, din, diyaneti iyi bilin. Çoluğa, çocuğa, kan reformu caddeden, sokaktan döndürdün, döndürdün, eksik kaldı, ben kabul etmiyorum. Bilerek yaptın, gözümüzün önünde oynadın oynadın, şimdi de lafı kıvırıyorsun, biz yemeyiz böyle numarayı. Hiç çıkma ortaya dahi.
Ben şunu çıkardım komutanım, affına sığınıyorum, lafını böldüm.
Estağfurullah ya.
Genler incinmiş olabilir mi?
Ya tüm dünya birbirine incinmişsin dedi diyor. Ben de dahil. Budur çıkan ortaya sonuç. İncinmişiz ama nedir yani? Hepimiz incindik.
Neden incindik?
Vallahi zaman gösterecek. Hazine açılsın. Ben o zaman ağırlığımı hemen değil de belli bir zaman sonra ben her devlete oturup adam gibi konuşacağım. Türkiye'yle de adam gibi konuşacağım. Sizlerle konuşmanın vakti geliyor çünkü.
Komutanım teşekkürlerimiz var. Buradan Hatay'dan gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz herkese.
Geçen hafta buradalardı. Sağ olsun ince düşüncelerinden dolayı, hediyelerinden dolayı teşekkür ediyorum huzurlarınızda.
Komutanım Aydın'dan,
Ben koskocaman Kennedy'yim. Ben istesem terbiyesizliği aldırmasam ben dünyaya terbiyesizliği aldırma, ben pasaportumu cebime koymam. Cihangir Göktaş Kennedy. Zaten Kennedy benim. Kennedy Havalimanı benim. Herkese 5. Herkese 5. Benim dünyadan 300 katrilyar senelik doğdum doğalı alacağım var. Hiçbir zaman da iskonto etmiyorum. Gerek duymuyorum. 300 katrilyar saniye sen bir tane saniyeyi ödeyemezsin. Ben izin vermem ki. Gerek yok. Zenginim zaten.
komutanım gönlünüz zengin. Bu gösteriyor zaten.
Dedemin dedesine de borcunuz var. Dedeme de ona da ona da. Petroldür bu. Bu çıkartıldığı gibi değil yani. İş ciddiyete bindikten sonra ciddiyet ciddiyettir. Madem sen oturup adam gibi her yerden, her mahalle, cadde, sokak, kız, kadın, erkek hiç aldırış etmeden konuşabiliyorsun. Paşaya saygı nedir bilmiyorsun. Biz sana saygı hiç bilmeyiz. Bizim dediğimiz olacak. Bitmiştir o kadar. İncinmişsin dedi, incinmişsin dedi. Ömür boyu incin. Biz telafi etmesini de biliriz. Saygı göstermesini de biliriz. Saygı toplamasını da dağıtmasını da biliriz.
Yeter ki incinmeyelim.
Yer yok zaten. İncite incite. Neyi mi inciteceksin daha? Ne incit?
Evet. Değerli arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Sizleri seviyoruz.
He.
Videolarımızdan anında cevap almak için bildirim zilinizi açık bırakmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı...
Şu bürosit mobilyalar var. Şöyle çenemi düşün. Sana he diyorum. Gözlerinin içine bak. Anlıyorsunuz siz beni.
Evet.
Başka da bir şey demiyorum.
Komutanıma teşekkür ediyoruz.
Etrafımda paşalarla beni bir düşün. Şöyle ayakta dikilmişler. Benden beklediğini bekliyor. Ben de sana he diyorum. Hepsi benim emrimde. Sen kimsin lan pezevenk? He? Devleti milleti yönetmeye kalkıyorsun. Kaçarımlı konuşuyorsun. Bir karşıma çıkarsanız sizi var ya, biz kitabımıza uydurmayı biliriz. He, bunu unutmayın.
Çok teşekkür ediyorum komutanım.
Çok da umurumda incinmemişsin. İncinir misin, incinmezmiş misin, incin misin, top musun, nesin? Ne halin varsa gör. Biz kendi yolumuzda ilerlemeye devam.
Biz bir uyarırız, iki uyarırız. Üçüncü de kendi toparlamadı, sen dağılırsın. Arkadaşım ben ne dağılacağım? 33 TM 01'in kendisiyim diyor manyak. Allah'ın manyağı.
Çok teşekkür ederim komutanım.
Buradan saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Herkese sevgiler, saygılar. Burası neresi komutanım?
33 TM 01 Cihangir Göktaş, din diyanetin de başındaki yegane insan. Hicretim hacıyım. Allah için her şeyi raflara dizdirttirdim. Adam gibi doğru düzgün. Dizmem lan diyeni kafasına sıktırdım. Yugoslavya'nın, Almanya'nın, Belçika'nın, dazlakların, zencilerin, beyazı katliamı yaptıran benim. Git nereye şikayet edersen.
Teşekkürler komutanım.
Ben mafya terör tanımıyorum arkadaşlar.
Teşekkürler komutanım.
Biz teşekkürlerimizi sunuyoruz, saygılarımızı gönderiyoruz. 0-12 yaş grubu Cihangir Göktaş. Hicret hacı. Tüm dünyada hacılara buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yarın öbür gün evlenirim de tüm dünya paşaydı. Ben paşa komutanım. Yarın öbür gün ben hanımıma komutan dedirtmek istiyorum. Dedirtirim. Aklınıza olsun, kulağınıza da küpe olsun. Sizin soytarılığınızı çekecek değiliz. Paşa de ama gerekli değil. O konu o kadar önemli değil, önemli değil. Ama biz yaptırım uygulatmasını bildikten ben hanımımın botlarının çizmelerinin altında ezilmenizi de sadece istediğin kadar da ezilmedi. Sanki Fenerbahçe kapalı tribünü çocukları gibi ezilmedin, ezilmedin, ezilmedin. Ben ne yapayım?
Düğünde ben de şarkı söylerim dedim komutanım.
Estağfurullah. Buradan saygılarımızı sevgilerimizi.
Tarih belli mi düğün tarihi komutanım?
Yok yok öyle bir şey yok da yani fazla atıfta bulundular. Şuraya muraya şuurlu murlu konuşuyor. Manyak ederim vallahi billahi. Ruh siniri arayın. Böyle masa büyüklüğünde insanın kafasına vücuduna ben elektronik bağı manyak ederim. Adem'le Havva'ya kadar bir bağlarım. Bir buçuk saat sonra tüm dünya gelsin ölünüzü alsın. Ölünüzü bilmem ne etmişten beter ederim vallahi billahi. Hazreti Muhammed'i de yüklerim, annem babamı da, Beyaz Saray'ı da o filmlerde gördüğünüz böyle manyak manyak geziyor. Ben çok o manyakları türetip göndermişim. Kendimi göstermedim diye siz çok atıfta bulundunuz mafyayım terörüm diye paşaları da tehdit ediyor musunuz? Adamı manyak ederim ha. Yağmur suyuyla basarım vallahi, çamur toprağı Adem'le Havva'ya kadar o yağmur toprak çamuru yedirttiririm insana, çok kötü ederim.
Teşekkür ederiz komutanım.
Buradan sevgilerimizi saygılarımızı gönderiyoruz.
Herkese selamlar.
Yaşı büyüğe küçüğe saygı lütfen.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tabii like dağıtın, beğeni dağıtın.
Abone olsunlar.
Kanalımıza da abone de olun tabii.
Abone yaptırsınlar arkadaşlarını.
Her şeyden faydalanın. Adam gibi olan her şeyden biz istifade ediyoruz, siz de edin lütfen.